Herkese merhaba. Bu videoda Google haritaların navigasyon sesini nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşlem başlamak için Google Haritalar uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ üst tarafta bulunan profil resmine dokunuyoruz. Açılan pencereden ayarlara giriyoruz. Daha sonra ekranı yukarı kaydırıyoruz ve navigasyon seçeneğine tıklıyoruz. Açılan ekranda ses kullanma durumu ayarını sessiz olarak ayarlıyoruz. Bu sayede navigasyon sesini kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.